Uyuşturucu madde alışverişi ya da pazarlığına şahit olduysanız, uyuşturucuyla mücadele mobil uygulamasıyla durumu anında güvenlik güçlerine bildirebilirsiniz. Mobil uygulamanın amacı, vatandaşların karşılaştıkları uyuşturucu ticaretini doğrudan ve en hızlı şekilde bildirmelerini sağlamaktır. UYUMA mobil uygulamasının en önemli kolaylığı, uyuşturucu satışının önlenmesi konusunda farkındalığı artırması ve bu konuda vatandaşların etkin desteğini sağlamasıdır. Akıllı telefonunuzda Android ve iOS aracılığıyla UYUMA mobil uygulamasını indirin. Dokunarak sistem giriş sayfasını açın. Sisteme giriş yaptığınızda önünüze isim soyisim, TC kimlik no, doğum yılı, telefon numarası bilgilerinin sorulduğu bir ekran gelecek. Kişisel bilgilerinizi bu ekrana girin. Kullanıcı sözleşmesini dikkatlice okuyun. Daha sonra okudum, kabul ediyorum seçeneğini işaretleyip doğrula butonuna dokunun. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunuz, Mernis veri tabanındaki nüfus bilgilerinden teyit edildikten sonra cep telefonunuza SMS doğrulama kodu gönderilecektir. Bu kodu sisteme girin. Böylece uygulama aktif hale gelecektir. Artık sistem kullanılmaya hazır. Sisteme ilk kez giriş yaparken kişisel bilgilerin istenmesinin sebebi sadece sisteme gelecek bildirimlerin gerçek kişiler tarafından oluşturulduğunu kontrol etmek ve asılsız ihbarları önlemektir. Kişisel bilgileriniz kesinlikle gizli tutulacaktır. Bilgilerin güvenlik güçlerine ulaşması için telefonunuzun konum bilgilerinin açık olduğunu mutlaka kontrol edin. Uygulamanın kullanılması. Uyuşturucu madde alışverişi, pazarlığı ile ilgili şüpheli bir durumla karşılaştığınızda telefonunuzun uygulama ekranında bulunan UYUMA butonuna dokunarak anında ihbar edin. İhbarın teyidi için telefonunuzun ekranına gönderilen evet ve hayır seçeneklerinden birini tercih ederek doğrulamanız istenecektir. Yanlışlıkla sisteme giriş yaptıysanız ya da bildirimle ilgili durum geçersiz olduysa hayırı seçebilirsiniz. Cevabınız hayırsa ihbar talebinin iptal edildiği telefonunuza uyarı mesajı olarak gönderilir. Eğer cevabınız evetse telefonunuza ihbarın başarıyla alındığı, bildirimini yaptığınız konuma ekip gönderileceği bilgisi telefonunuza uyarı mesajı olarak gönderilecektir. Bu mesaj aynı anda acil çağrı merkezindeki sorumluların takip ettiği ekranlarda da ihbar olarak gözükecektir. Acil çağrı merkezindeki sorumlu, ihbarda bulunulan konuma en yakın ekibi yönlendirecektir. Ekipler bildirim anından itibaren en hızlı şekilde ihbarın yapıldığı yere giderek gerekli incelemeleri yapacak, şüpheli durum ve kişilere anında müdahale edecektir. Vatandaşlarımızın duyarlılığı ve ortak sorumluluğumuzla daha mutlu ve daha güçlüyüz. UYUMA.